Sıkıntı, strese girdim gene ya. Bütün alan böyle şey yaptık ya. Köşe kapmaca oynar gibi hissettim kendimi bütün alan. Abi onlar orayı tutuyorlar. Ben gidiyorum başka bir yere tutuyorum. Yok karşıma geçiyorlar. Ben onların başka bir tarafına geçiyorum. Bu nedir abi ya? Hocam adam iyi vuruyor. Ne oldu lan? Vektörümün tadına baktınız mı? Hoşuna gitti mi merminin tadı? Mutlu oldunuz mu ağzınıza alınca mermiyi? Oğlum adamların yerini kaçırırsam var ya bak birisi kayadaysa ben öldüm zaten. Hayır. Alan alanda ben değilim ya. Olaya bak şimdi ya. Neyse ki öldürücü bombalarım vardı. Hocam nasıl? Canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam, canımın yarısı.